Kaçıncı formülü düşey aranın yardımcı fonksiyonu diyebiliriz. Şöyle bir formüle başlayalım. Kaçıncı diyorum. F X'i açalım. Aradığım değer nedir? Temmuz ayını arıyorum. Aradığım dizi nedir? Burayı seçiyorum. Ayların olduğu kısmı. Eşleşen türe de sıfır diyorum. Hatta bunu şu şekilde göstereyim. Kaçıncı yazıyorum. Aranan değer burası. Aranan dizi burası. Eşleşen tür küçük bir, eksi bir ve sıfır. Ben buradan sıfırı seçiyorum. Tamam dediğimde yedi veriyor. Yani yedinci konumda verdiğim aralığın, aranan dizinin yedinci kısmında olduğunu söylüyor. Şubat yaparsam iki olduğunu söyleyecektir. Peki düşey arayla ilişkisi nedir? Şöyle bir örnek verelim. Elimizde bir film listesi var. Şu şekilde film tablosu. Bu tablodan listeyi getirmek istiyorum. Veri doğrulamayla bu listeyi buraya getirdim. Şunu istiyorum. Filmi seçtiğim anda tablodan yılını, filmin süresini, kategorisini, puanını gibi bilgileri getirsin istiyorum. Düşey arayla bunu yapabiliriz. Öncesinde git gel olmaması için düşey araya gelip şu tabloma bir isim veriyorum ki bir daha git gel yapmayayım, hücre sabitlemeyle uğraşmayayım. Film listesi diyorum bu hücreye. Tamam dediğimde burası artık film listesi oldu. Geliyorum buraya. Düşey ara. Aradığım değer bu. Nerede arıyorum? Film listesinde. Kaçıncı indis? Şu anda yıl kısmını getirmesini istiyoruz. Film seçtiği zaman kaçıncı yıl? O zaman buraya gideceğim. Yılı birinci kolon, ikinci, üçüncü kolonmuş. Şuraya silip üçüncü indis yazacağım ve sıfır yazacağım. Tamam, güzel. Buraya kadar sorun yok. Her şey yolunda. Süreyi yapacağım. Ya işte git gel yapmayın. Bu sefer süreyi buradan kaçıncı kolonmuş? bir, iki, üç, dört diye devam edeceğim. İşte kategoriye bakmak için tekrar geleceğim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş diye sayacağım gibi. Burada bir tekrara giren bir durum var fark ettiğiniz gibi. Kolonların sayısını sayıyorum. Bunun yerine aslında biz kaçıncı formülü kullanabiliriz. Şuraya kaçıncı formülü yazalım başlık olarak. Yılın tabii ki şu başlıkların aynısı şurada olduğunu tekrar hatırlatayım. Yönetmen ikinci kolon olduğunu söyleyecek. Yılın üçüncü kolon gibi sayısal değerlerini vermesini istiyorum bana. Ki biz burada düşey arada bunun elle yazmak yerine formüle çağıracağız. Eşittir kaçıncı diyorum. Aradığım değer yıl kolonunu arıyorum. Aranan dizi dediğimde başlığı yatay olarak seçiyorum. Excel'de yatay veya dikey olmasının hiçbir anlamı yok. Hepsi de aynıdır. Buraya birinci, buraya ikinci diyecektir. Aşağıda seçseydik tam tersi olacaktı. Noktalı virgül tam eşleşme mi? Evet, tam eşleşme diyorum. Parantezimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi üç rakamını verdi. Yani ben şuradaki üç rakamını buradan çağırabilirim. Formülü kopyalama işlemi yapacağız. Acaba hücre sabitleme burada var mı? Kaçıncı formülünün A yediyi aşağı gönderdiğinde sabitlememe gerek yok. Ama şurayı A beş H beş, burası A altı H altı olacağından, dolayısıyla başlıklarım kayacağından burayı sabitlemem gerek. O zaman hücreyi iki nokta üst üstenin sağından ve solundan birer tane karakter seçmem yeterli. F dörde basıyorum. Burada tamamdır. Kopyala yapıştır yapalım. Aşağı kadar bütün hücrelerin kaçıncı karakterde olduğunu söyledi. Mesela aktörler sekizdeymiş. Sonra Burada var mı hücre sabitleme? Mesela B altı diyor. Aşağı kopyaladığım zaman evet burası sabit kalacak. Çünkü hepsini buradan seçiyor. Buraya F dört yaptım. Formül kopyalama işlemi yapacağım için. G yedi, evet burada bir sorun yok. Burası aşağı doğru kopyalanabilir. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Dördüncü kolon olduğunu söyledi. Tekrar kategoriye yapıştırdım. Puana yapıştırdım. Oy sayısını yapıştırdım. Girişten de kaydır diyelim. Aktörleri yaptık. Mesele burada şu. Bir işi tekrar ediyorsak ve çok zaman alıyorsa bunun daha kolay bir formülü var mı diye araştırdığımızda aslında karşımıza çıkan bir durumdur bu. Kaçıncı formülü de bu şekilde kullanabilirsiniz.